Ebu Cehil'in kardeşi ve Halid bin Velid'in amcasının oğlu olan Haris bin Hişam, Kureyş kabilesinin ileri gelenlerinden olup cömertliğiyle tanınmıştır. Bedir ve Uhud gazvelerine müşriklerin safında katılmış ve Bedir'de savaş meydanından kaçmıştır. Haris bin Hişam, Mekke'nin fethedildiği gün Hazreti Ali'nin kız kardeşi Ümmü Hani'nin evine sığınır. Ümmü Hani, evine sığınan diğer kişilerle birlikte onu da himayesine alıp durumu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iletir. Hazreti Peygamber de Ümmü Hani'nin himayesine aldığı kişileri kendi himayesinde kabul ettiğini söyler. Aynı gün Müslüman olan Haris bin Hişam daha sonra Huneyn gazvesine katılır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn ganimetlerini taksim ederken onu müellefe-i kulüpten sayarak kendisine yüz deve verir. Kendisinin bu şekilde taltif edilmesine memnun olan Haris bu tarihten itibaren samimi bir Müslüman olur ve ashabın ileri gelenleri arasında yer alır. İslamiyet'i kabul ettikten sonra da Mekke'de oturur ve Ridde savaşlarına katılır. Hazreti Ebubekir'in halifeliği döneminde Suriye'de Bizans'a karşı yapılan sefere katılan Haris bin Hişam, bütün mal varlığını da bu sefere tahsis eder. Ecnadeyn Savaşı'nda İslam ordusunun sancağını taşır ve Fihil Savaşı'nda bulunur. Bir rivayete göre Yermük Savaşı'nda, daha güvenilir bir başka rivayete göre ise altı yüz otuz dokuz yılında Amvas veba salgını sırasında vefat eder. Aynı zamanda iyi bir şair olan Haris bin Hişam'ın Bedir gazvesinden kaçması üzerine aleyhine söylenen şiirlere verdiği cevap, savaştan kaçanların mazeretine en güzel örnek kabul edilir.